Hey, sen zengin olmak ister misin?
Evet.
Yarın evin önünde ol.
Tamam. Ne? Elime mi alayım?
Yes be zengin.
Yes be, zengin olacağım sonunda.
Bir.
Bu ne acaba?
Öğrenirsin.
Ne oluyor? Bizi, beni nereye getirdiniz?
Uyanın lan. Ne oluyor lan? Burası neresi? Burası neresi? Burası neresi?
Neresi burası? Bizi nereye getirdiniz?
Evet. Ne oluyor? Hani zengin olacaktık.
Squid.
Hani zengin olacak?
Squid.
Hani zengin olacaktık?
Hani zengin olacaktık?
Susun! Squid Game'e hoş geldiniz.
Ne Squid Game'i? Biz, biz para istiyoruz.
Biz money istiyoruz.
Paramızı ver.
Money.
Size
Paramızı ver.
size size bir tür size bir tür oyunlar oynatacağız.
Paramızı ver. Paramızı ver.
Kazanana dört yüz elli altı bin T L vereceğiz.
Oo, ama çok az bu.
Evet.
Biz dört yüz elli altı milyon lira istiyoruz.
Evet.
Tamam.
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 Yemeklerinizi köşeden alabilirsiniz.
Bu ne?
Bir. Al bakalım. Bir. Bir. Bir.
Bu nasıl yemek oğlum? Ya ne konuşmuş ya? Burası neresi?
Bura ne ya?
Lan?
Oha. Oha. Bura ne öyle?
Burası nasıl bir yer? Siz bizi nereye götürdünüz?
Merhaba. Yeşil ışık kırmızı ışık oyuna hoş geldiniz. Yeşilde hareket edeceksiniz. Kırmızıda duracaksınız. Yeşilde ay kırmızıda hareket eden kaybeder.
Herkes yavaş geçiyor.
üç. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ye Yeşil ışık, kırmızı ışık. Oyunu anlatıyorum. Dört şekilden biri size denk gelecek. Burada sıralı. İlk numara. Gel bakalım. Bu senin. Üçgen. Gel bakalım. Bu senin. Yuvarlak. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım.
Güzel.
Hangisi?
Susun susun. Altınız beraber takım olalım.
Olalım. Olalım.
Hadi hep beraber takım olalım.
Tamam. Tamam.
Başlayın.
Hadi. Size taktik söyleyeceğim. Halatı bırakın, tekrar çekin. Hayır! Hayır! Lan bunlar ölüyor muydu? Hayır, olamaz.
Elendin.
Yok.
Bir.
Görmesin. Görmemezlikten görmez.
Aa, aa.
Bir.
Hayır beni yeşillik çekti lan.
Elendin.
Güvenli.
Elendin.
Ruh kalmaktan.
Elendin.
Ben otomatik geliyor. Allah düşüyordum lan.
Neden onları öldürdün?
Canım istedi.
Aa. Gel birlikte bu oyunu bitirelim.
Hayır, ben çok kişi öldürdüm.
Zengin oldum ama arkadaşlarımı kaybettim. Ben bu oyunu bitireceğim.